Merhaba sevgili gençler, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün birlikte L G S'ye başlayacak yedinci sınıftan sekize geçen öğrencilerimiz için başlarken bilmen gerekenler hakkında kısa bir sohbet edeceğiz. Matematik dersine hazırlıkta sahip olman gereken ön bilgilerden bahsedeceğim. Başlamadan önce yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir ve konu istekleriniz, fikirleriniz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Bir başlık altında bütün konuyu ele alacağız sevgili gençler. Bilmen gerekenler kısmını aslında sadece matematik konusunda ele alacağız. Rehberlik konusunda ise dönem dönem farklı videolar yapacağım. İlk olarak sekizinci sınıf matematik konusuna hazır olabilmek adına neleri bilmen gerekiyor ona bakacağız. Evet, ilk olarak dört işlemle başlıyoruz sevgili gençler. Size çok basitmiş gibi gelebilir hocam bunu da bilmiyorsak artık diye. Fakat küçümsemeyin lütfen. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme diyorum. Özellikle toplama çıkarmada pratik çarpmalar ve pratik bölme yöntemleri ezberleyebilirsiniz. Mesela bir iki sayıyı toplarken ya da çıkarırken tek tek yaz çıkar uğraşmamak adına daha pratik çözmek için yöntemler var. Bunları öğrenebilirsiniz. Çarpma işleminde ise çarpım tablosunu ezberleyebilirsiniz sevgili gençler. İşlemleri daha hızlı yapmanızı sağlayacaktır. Bölmeye geldiğimizde en önemli kısmı bu. Bölmeyi biliyor olduğunuzu düşünebilirsiniz. Fakat önemli bir yer sevgili gençler. Kanalımızda en çok izlenen videomuz bölme işlemi nasıl yapılır videosudur. Üniversiteye, K P S S'ye bu konuda çok fazla sorun yaşayan öğrenci var. Eğer siz de sorun yaşıyorsanız hiç çekinmeyin, oturun çalışın, biraz alıştırma yapın, öğreneceksinizdir. Tamam, dört işlemi biliyorum hocam diyorsanız geçiyoruz. Tam sayılar belki de bu sekize hazırlıktaki en önemli konulardan biri bu sevgili gençler. Hatta matematiğin de temellerinden biri. Tam sayılarda dört işlemi bilmen gerekiyor. Yine toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Biz bunları yaparken toplama ve çıkarmanın ortak bir kuralını vermiştik. Tek seferde yapıyorduk. Çarpma ve bölmenin de kuralı birbirine benziyor. Eğer sen bu konuda eksiklik hissediyorsan gidip bunlara çalışacaksın. Hocam peki eksik olduğumu nasıl anlarım? Ben sana bir soru sorayım. Eğer sen bu soruyu direkt hızlıca çözebiliyorsan, mesela eksi iki, eksi beş. Ben bu soruyu çok pratik şekilde çözebiliyorum hocam diyorsan sen tam sayılarda toplama çıkarma yapabiliyorsundur. Mesela çarpma ile ilgili bir tane sorayım. Eksi altı çarpı artı iki bölü eksi üç artı eksi üç. Sen sana böyle bir soru sordum mesela. Sen bu soruyu da pratik olarak yani zorlanmadan yapabileceğini düşünüyorsan sen bu konuyu biliyorsun demektir. Bilmiyorsan kanalımızda bununla ilgili yedinci sınıf videoları var. Gidip orada bol bol örnek ve detaylı anlatımlı videolar var. Onlara bakabilirsin. Tam sayılarda bu şekilde ben bu iki soruyu da çözebiliyorum diyorsan tam sayılarda tamam. Ama dediğim gibi tam sayılar matematiğin temelidir. Bunu bilmek zorundasın. Üçüncü konumuzda kesirlerle tam sayıların birleşimi olan bir rasyonel sayılardır. Mesela biz kesirleri öğrenmiştik değil mi? Mesela iki bölü üç artı üç bölü beş gibi sayıları topluyorduk. İşte rasyonel sayı dediğimiz olay neydi? Zaten yediden biliyorsun. Bunların içine eksinin artının girdiği sorulardır. Yine bunda da dört işlemi bilmek zorundasın. Birkaç örnek soru yazayım. iki tam bir bölü üç artı eksi üç bölü beş sorusunu. Eğer sen bu soruyu çözerken neler yapman gerektiğini biliyorsan rasyonel sayılar toplama işlemi tamam. Ne yapıyorduk? Payda eşitle, sonra üstleri tam sayı kurallarına göre topla ve çıkar yapıyorduk. Aynı şekilde çarpmada iki bölü üç çarpı eksi bir tam. Şöyle yazalım. Eksi bir tam dedik. Öyle devam edelim. Eksi bir tam bir bölü iki gibi bir ifade geldi sana karşına. Ne yapacağını biliyor musun? Biliyorsan tamam, geçebilirsin. Bölme işlemi. üç tam bir bölü iki bölü eksi bir bölü üç. Böyle bir ifade geldi. Ne yapacağını biliyor musun? Kendi kendini test etmen gerekiyor. Öncelikle kendine karşı dürüst olacaksın. Ben bu soruyu çözebilirim diyorsan rasyonel sayılarda bölmeyi biliyorsundur. Eğer tereddüt ediyorsan, çözüm yolları konusunda tereddütün varsa geri dönüyorsun. yedinci sınıf konularına bakıyorsun ve bu hatanı ve eksiğini gideriyorsun. Tamam. Kendimize karşı dürüst olacağız bu yolda. Dördüncü konumuz artık denklemlere, x'lere, y'lere geldi sevgili gençler. Biz bunu önce cebirsel ifadeleri öğrendik, sonra denklemler olarak öğrendik. Mesela en basit denklem x artı üç eşittir yedi ise x nedir? Ya da bunu biraz daha zorlaştırırsın. Bu örnekleri, verdiğim örnekleri ben rahatça çözerim diyorsan bu iş tamam. dört x eksi üç eşittir iki çarpı x eksi iki. Bunların hepsi birer denklemdir. Hocam ben bunları çözebiliyorum diyorsan denklemlerin en, yani en azından temel denklemleri çözebiliyorsundur ve bu konuda tamam diyebilirsin. Kendinize puanlama da yapabilirsin. Mesela ben dört işlemi çok iyi biliyorum. on. Tam sayılarda tereddütlerim var. Rasyonel sayılar altı diyeyim ama çalışmam lazım. Denklemler kolay hocam, ben yapabiliyorum. Arada zorlar çıkabiliyor, yapamadıklarım olabilir. dokuz puan diyorum falan şeklinde kendinizi de derecelendirebilirsiniz. Geçiyoruz. Beşinci konumuz yüzdeler. Yine çok karşınıza çıkacak ve çok kullanacağınız konulardan biri olan yüzdeler konusu. Bu yüzdeler soruları bazen rasyonel sayılar, bazen de oran orantı olarak çözebildiğimiz sorulardı. Hatırlarsanız yüzde hesaplarken mesela bir sayının yüzde yirmisini hesaplıyorsan, rasyonel sayı olarak çözeceksen mesela kırk sayısının yüzde yirmisini hesaplayacak. kırk çarpı yirmi bölü yüz yapıyorduk. Kesir gibi, rasyonel sayı gibi çözüyorduk. Sadeleştir çarp. Eğer oran orantı olarak yapıyorsak ne diyorduk? yüzde yirmi ise kırkta kaçtır şeklinde yüzde hesaplıyorduk. Bununla ilgili farklı problemler var. Eklemeli, çıkarmalı, yani kar ve zarar gibi farklı durumları olan sorularda sorulanabiliyordu. Ama en temel yüzde hesaplamayı, yüzdesi verilen sayının bütününü bulmayı gibi temel kuralları bilmeniz gerekiyor. Burada bilmeniz gereken birçok konu var ama ben temelde karşınıza çıkacak en önemli konuları yazmaya çalıştım. Bunlardan biri de temel geometri sevgili gençler. En temelde mesela bir üçgenin çevresi ve alanı nasıl hesaplanır? Bir karenin alanı ya da bir dikdörtgenin alanı nasıl hesaplanır gibi temel konuları bilmeniz gerekiyor. Açılar konusunda ters açılar birbirine eşittir ya da üçgenin iç açıları toplamı kaçtır gibi bu tarz temel geometrik bilgileri de bilmeniz gerekiyor. Bunları altıda, genelde altıda işledik. yedide de üçgenlerle ilgili sorularımız vardı, dörtgenlerle ilgili konularımız vardı. Bunlar da yine size lazım olacak bilgiler. Videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. yediden sekize geçerken bilmen gereken matematik konuları hakkında kısaca sohbet etmiş olduk gençler.
Bu altı konuda kendinize karşı dürüst olup kendinizi ölçmeniz çok önemli. Bilmediklerinizi de tamamlayarak sekize bomba gibi hazırlanabilirsiniz. Evet, şimdi konu istekleriniz olur, takıldığınız bir şey olursa lütfen yorum kısmına yazın. Hocam şunu yaparsak çok iyi olur diye istediğiniz bir şey varsa yoruma yazabilirsiniz. Ve bu videoyu sizin gibi sekize başlayacak arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Yeni videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.